Antalya Tarım Orman Müdürlüğü'nden ben Çağla Seda Dicleli. Tarımda doğru bilginin kısa yolu dünyanın en büyük açık kaynak görsel tarım kütüphanesi Antalya Tarım Online'a hoş geldiniz. Bitki hastalık ve zararlarını tanımada ve mücadelede ihtiyaç duyulan bilgiyi tarım sektörüne aktarmak amacıyla yetkili araştırma kurumlarının uzman araştırmacılarıyla gerçekleştirdiğimiz Bitki Doktorları programımızın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün şeftali yaprak biti ve mücadelesi konusuyla Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nden Ziraat Yüksek Mühendisi Tuğba Kahraman Hocam bizimle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başlamadan önce sizleri tanıyabilir miyiz hocam?
Tabii, Tuğba Kahraman ben. Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü Bitki Sağlığı bölümünde çalışıyorum. Burada meyve zararları üzerine çalışmalarımı yürütüyorum. Ee, Ankara Üniversitesi mezunuyum. Lisansımı ve yüksek lisansımı Ankara Üniversitesi'nde tamamladım. Doktoramı da Isparta Uygulama Bilimler Üniversitesi'nde yine meyve zararları üzerine yapmaktayım.
Çok güzel. Tekrardan aramıza hoş geldiniz hocam. Sunum saatimiz geldi. Ben sözü artık size devrediyorum. Tekrar iyi sunumlar dileriz.
Ekranımı teşekkür ederim. Ekranımı paylaşıyorum.
Tamam hocam, geliyor. Evet, her şey yolunda. İyi sunumlar hocam.
Teşekkür ederim. Herkese merhaba. Bugün şeftali yaprak bitinden sizlere bahsedeceğim. Şeftali yaprak biti Hemiptera takımına ait Aphididae familyası, yani yaprak bitleri familyasının içerisinde yer alıyor. Myzus persicae tür adımız. E, yaprak bitleri genel olarak taze sürgün ve yapraklarda toplu halde yaşarlar. E, aynı zamanda abdomenlerin her iki yanında da corniculus adı verilen bu meşhur tatlımsı madde salgıladıkları yer oluyor burası. Buralardan tatlısı madde salgılıyorlar. Her yaprak bitte bu corniculuslar var. Aynı zamanda kauda dediğimiz abdomen sonunda bir yapı daha var. Bu genelde yaprakların tamamında olan bir yapı. Tabii ki renkleri değişiyor türlere göre. E, şeftali yaprak bitinin kanatlı ve kanatsız formları var. Kanatsız form sağ tarafta gördüğünüz gibi yine abdomen sonunda corniculusları ve kaudası mevcut. Daha açık renkli, çok açık yeşil, sarımsı bir renkte. Kendisi de zaten kanatsız dişler genel olarak beyazımsı, sarımsı, daha kızılımsı yeşil değişen renklerde. Kanatlı formu ise abdomen dediğimiz yine bu arka kısmı parlak renkli, başı ve gövde kısmı da siyah renkli. Farklı olarak da kanatları var. Bu şekilde ayırt ediliyor. E, kışı genelde yaprak e, yumurta döneminde korçukları dağ veya gövdelerin üzerinde geçiriyor. Turunçgil bahçelerinde Mart ayından itibaren biz bu zararları görmeye başlarız. Ekim ayının sonuna kadar da görmeye devam ederiz. En fazla Mart ile Haziran ayları arasında sayıları artar. Haziran ayından sonra hava sıcaklıklarının artması nedeniyle ki kırk derecenin üzerine ulaştığında bu böcekler için doğal ölüm başlar ve yoğunlukları azalır.
E, ama bu aralıkta Mart-Haziran ayları arasında önemli zararlara neden olabiliyorlar popülasyonuna göre. yirmi beş derecede haftada bir döl verirler. E, iklim koşulları ılıman giderse, uygun giderse doğurarak üremeye başlar bu zararlılar. E, zararı e, turunçgillerin taze yaprak ve sürgünlerinde bitki özsuyunu emerek besleniyorlar. Bu beslenme sonucunda yapraklarda kıvrılma ve küçülme, dolayısıyla da gelişme geriliği görülür. Çıkardıkları tatlımsı madde ile de e, fumajına neden olurlar. Bunlar tabii yaprakları ve sürgünlerin üzerinde kaplar ve solunumu engeller. Genelde genç yaprak ve sürgünleri tercih ederler. Yaşlı ağaçlarda genellikle fazla yoğunluğa ulaşmadıkları için, tabii ki genç yaprak ve sürgünleri daha az olduğu için zararı önemsizdir. Mücadelesinin başarılı olması için mücadelesinde tabii e, gereğinden fazla azotlu gübre kullanılmaması gerekir. Yabancılık temizliği çok önemlidir. Bunların öncelikle yapılması gerekiyor. E, biyolojik mücadelesi doğada çok sayıda doğal düşmanı var. Turunçgil bahçeleri bu konuda çok zengin. Bunlar yaprak bitkileri çıkmasıyla beraber çıkmaya başlar ve yaprak bitkilerini e, popülasyonları azsa dengede tutmaya başarır. E, ve tabii faydalıların etkinliklerinin korunması gerekiyor. Bunun için de ilaç, öneri içinde ilaç kullanılmaması gerekmekte. E, bunlar tabii faydalılardan bazıları genelde koksinelitler e, bu böceklerle besleniyorlar. Onun dışında bazı hemipterler de var. E, Hymenoptera takımının içindeki arıcıklar da parazitleyerek e, bu zararlı popülasyonunu azaltabilmekte. E, burada faydalarını görüyoruz. Yaprak bitkileriyle beslenmelerini, onları yiyerek beslenen iki adet predatör ve Aphidius colemani denilen bir parazitoidimiz var. Bu da parazitleyerek işte yumurtasını bırakıyor. Yumurtaların gelişmesiyle birlikte afit, e, afitleri öldürüyor. Bu şekilde bir e, zararı var onlar için. Kimyasal mücadele, tabii en son e, kimyasal mücadeleye geçiyoruz. Kimyasal mücadeleye karar vermeden önce bahçedeki zarar oranı eşiğe ulaşıp ulaşmadığı tespit ediliyor, edilmesi gerekiyor. Bu da şu şekilde: ağaç başına ortalama on beşten fazla sürgün bulaşıksa yapılan kontroller sonucunda kimyasal mücadeleye karar verilir. Tabii ki bir nokta daha var. Türlerin belirlenmesi. Çok sayıda yaprak türü var. Hangi tür? Onun tespit edilmesi gerekir. Genel ilaçlamalardan kaçınma ve nokta ilaçlama yapılması daha uygun. Yaz aylarında dediğimiz gibi kırk derecenin üzerinde sıcaklığa bağlı olarak popülasyon kendiliğinden azalacağı için ilaçlama yapılmasına gerek yoktur. Yine B K Ü'den kontrol edilerek e, ruhsatlı olan ürünün orada önerildiği şekilde uygulanmasını öneriyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ben teşekkür ediyorum sizlere.
Hocam biz çok teşekkür ederiz anlatımlarınız için, bu değerli bilgiler için. Ben toparlamak adına bir soru sormak istiyorum. Ee, üreticilerimizin bu konuda mutlaka dikkat etmesi gereken hususları kısaca özetleyebilir misiniz hocam?
Tabii e, faydaların çok sayıda olduğunu söylemiştik. Bunların korunması çok önemli. Birçok yerde zaten bunlar dengede tutabiliyorlar yaprak bitlerini. O yüzden öneri dışında ruhsatsız ilaç kullanmasınlar, faydalılara zararlı ilaçlar kullanmasınlar, faydaları korumaya dikkat etmelerini öneriyoruz. Bu şekilde zaten popülasyonunuz düşükse yaprak biti probleminiz olmayacaktır. Ama popülasyonunuz çok yüksekse kimyasal mücadeleye başvuracaksanız da ruhsatlı ürün kullanımı gerçekten çok önemli.
Tamam, çok teşekkür ederiz hocam. Ben e, sunumda bahsetmiştiniz belki U sayfasından yine katılımcılarımızla e, nasıl e, girildiğini göstermek adına yansıya sayfamıza aktarıyorum.
Hı hı.
Evet, e, ilk olaraktan B K U nokta tarimorman nokta gov nokta t r adresine girmemiz gerekmekte. Girdiğimizde Tarım Orman Bakanlığımızın Bitki Koruma Ürünleri Daire Başkanlığı'nın veri tabanına ulaşmış olacaksınız. Hemen e, sayfanın başında ilk çıkanlarda B K Ü veri tabanı diye yazan e, bir bölüm var. Bunun sağında seçenek kutucuğunu göreceksiniz. E, ilk olarak tavsiye arama butonuna basmamız gerekiyor burada. Bastıktan sonrasında da hemen alt kısımda gördüğünüz gibi tavsiye arama sayfası ekrana karşınıza çıkacak. Yine sol taraftaki ilk kutucuğun içerisine zararlının, hastalığın ismini, adını yazmamız gerekiyor. Hemen sağına ruhsat grubu, akarisitler ve daha birçok maddeye göre ayrım yapabiliyorsunuz. Ve yanındaki bul butonuna da bastıktan sonrasında hemen alt kısımda yine gördüğünüz gibi kimi zaman sayfalarca, kimi zaman bir iki adet yine ruhsatlı ilaç bilgisi kaydına ulaşabiliyorsunuz. Bu sayfanın en güzel özelliklerinden birisi de çok fazla detay içeren bir site olması. Gördüğünüz gibi son ilaçlama ile hasat arası süre, dozu hepsi burada detaylı olarak e, aktarılmış durumda. Bir de uyarı mevcut e, yazan bölümler oluyor bazılarında. E, sağa doğru çıkan oklara tıklamanız gerekmekte. Geçici tavsiye detaya da bu şekilde ulaşmış olacaksınız. Hocam eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Evet, şimdi biz Troçkil'de anlatıyoruz Myzus persicae'yi ama çok polifag bir zararlı bu. Farklı meyvelerde, sebzelerde, farklı türlerde zarar yapıyor. Gördüğünüz gibi kayısıda, şeftalide, biberde, domateste. E, mesela domateste bu problemi yaşıyorsanız domates bitkisinde ruhsatlı olan ürünü kullanmalısınız. Burada zaten o da var. Ona dikkat etsinler mutlaka. Kendi kullanacakları bitki türünün ve ruhsatlı olan ürünü kullanmaları e, tavsiye ediyorum.
Evet. Yani bibere yazan ilacı kesinlikle domateste kullanmıyoruz. Buradaki yazanlara sadık kalıyoruz.
Zaten ona da ruhsat alıyordur muhtemelen ama hani oraya sadık kalmalarını tavsiye ederiz.
Evet.
Tamamdır hocam. Tekrar çok teşekkür ediyoruz anlatımlar için. Ben hemen sunumu kaldırdım. Evet. Ee, yine bugün çok değerli geçti hocam. Bilgilerinizle bizleri aydınlattınız.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz size. Sizler neler söylemek istersiniz? Son cümlelerimizi artık alabiliriz.
Teşekkür ediyorum sizlere de. Çok keyifli geçiyor böyle karşılıklı enerjilerde tutunca. Teşekkür ederim bizi üreticilerle buluşturduğunuz için. Üreticilerimize teşekkür ediyorum. Onlar da katılımları için daha fazla katılımlarını bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Ben de aynı şekilde memnuniyetimizden bahsetmek istiyorum. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz ve özellikle sizinle bu şekilde e, uzun süreli bu sunumları gerçekleştirmek gerçekten mutluluk verici. Tekrar e, çabalarınıza, emeklerinize e, sağlık diyorum ve çalışmalarınızın daimiyetini diliyorum aynı şekilde. Ve e, ben hemen artık, e, hocam dondunuz sanırım değil mi? Tamam. E, Bitki Doktorları eğitim serimiz içerisinden Şeftali Yaprak Biti ve Mücadelesi dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başta Antalya Tarım ve Orman Müdürümüz Gökhan Karaca olmak üzere çevrimiçi eğitimlerimizin tasarımcısı ve koordinatörü, Koordinasyon ve Tarımsal Veriler Şube Müdürümüz İbrahim Irmak'a, Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürümüz Doktor Abdullah Ünlü'ye, Adana Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü Müdürümüz Doktor Miraç Yayla'ya, tüm yetkililerimize, değerli hocamız Ziraat Yüksek Mühendisi Tuğba Kahraman'a tekrardan e, çok teşekkür ediyoruz. Evet hocam, fark ettim bir internetle ilgili sıkıntı oldu zannedersem, tekrar aramızdasınız. Tam size teşekkür ediyordum. E, ve aynı şekilde yine tüm katılımcılarımıza bir kez daha buradan teşekkürlerimizi sunmak istiyoruz. Ve değerli çiftçilerimiz ve tarım sektörü paydaşlarımız, bitki hastalık ve zararları ile karşılaştığımızda entegre mücadele prensiplerini uygulayalım. Öncelikle kültürel tedbirleri, biyolojik ve biyoteknik mücadele tekniklerini uygulayalım ve unutmayalım ki tarımda en son çare kimyasal mücadele. Tekrar hocamıza sonsuz bir şekilde çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Diğer bölümlerimizde görüşmek üzere diyorum.